Belediye başkanımızı seçerken bir amacı daha taşımalıyız. Bugün 11 yıldan bu yana ülkeyi yöneten ve ülkeyi çok kötümser bir hale getiren buhranlarla, krizlerle, kamplaşmalarla, kutuplaşmalarla, kavgayla, çatışmayla yaşanabilir bir ülke konumundan çıkartmaya çalışan bu beceriksiz iktidarın sonunu getirebilmek için başlangıç 30 Mart olmalı ve bu iktidarı uyarmalıyız. Değerli vatandaşlarım, bunları uyarmak demek %51 ile her zaman geldiğini söylüyorlar. Arkamızda %51 milli irade var. Öyleyse bu irade senden çekiliyor, geriye bırakıyor. Siz %51'in aşağına doğru kaymaya başladınız. İşaretinin verileceği seçim 30 Mart'tır. Eğer bu işareti verirsek bunu algılama, yorumlama, anlama açısından ya Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendisine çeki düzen verecektir veyahut da şimdiye kadar olduğu gibi bildiğini okumaya çalışacak, %51'i istismar edecek, tek adam oyununu sürdürecek ve yasamayı, yargıyı, yürütmeyi ve sosyal medya ve basın ve medyayı kontrol altına almak suretiyle diktatör olma ihtirasını sürdürecektir. İşte bu söylediğim ikinci dönem, ikinci fasıl çok tehlikelidir. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz bu iktidar döneminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasamızda var olan kuvvetler ayrılığını ve medya gücünün etrafında alması onu şımartmıştır. Onu şaşırtmıştır. Başbakan olacağım yerde baş benim, benim dediğim olur diyerek tek adam haline gelmeye çalışmıştır. Tek adamlık 51 desteğiyle kesintisiz kendisine geleceği inancını koruduğu takdirde artık ülkede otoriter bir rejim ve diktatör olma hevesi başlar. Bu durum Türkiye'yi felakete götürür.
Bu durum Türkiye'de kargaşa yaratır. Bu durum Türkiye'de sosyal toplumsal hareketliliği hızlandırır, azdırır. Ve arkasından da kardeş kardeşi kıran bir çatışma ortamına sürüklenilir. Buna Türkiye'yi düşürmememiz, sokmamamız lazım. Türkiye Tunus olamaz. Türkiye Mısır olamaz. Türkiye Suriye olamaz. Türkiye 1000 yıllık kardeşlik hukukuyla bir arada ve birlikte yaşayarak 2023'te lider ülke bir Türkiye olmayı hak etmelidir. O sebepten dolayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet sorgulaması siyasetimizde kara bir çizgi olmuştur. Siyasi hayatımızda lekeli bir durum olmuştur. Bunu inkar etme, yok farz etme, herkesi suçlama, haindir diye ilan etme, paraleldir diye bir takım iftiralarda bulunma. Türkiye Cumhuriyeti tek devlettir, tek millettir.